İlk düdük geliyor. Maça Çaykur Rizespor başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. FIFA 25 futbol simülasyonu oyunumuzda. Alisson. Uzaktan vurdu kaleci. Alisson. Olawoyin. Alisson vurdu kaleci. Alisson, Raksaki. Olawoyin. Muhala. Bir şut kaleci. Tek eliyle. Raksaki. İçeri çevirdi, bir şut kaleci. Vardy. Borlo. Umut. Umut. Olawoyin. Alisson. Alisson vurdu, dışarı gitti. Bardi, Bardi, Bardi. Stefanescu bir şut kaleci. Stefanescu, Borlo, İbrahimoğlu. Wow. Ve maçta son düdük geldi. FIFA 25 futbol simülasyonu oyunumuzda skor değişmiyor. Maçtan beraberlik çıkıyor. Her iki takım da bir puanı hanesine yazdırmayı başarıyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyoruz.